Selam arkadaşlar. Bu arkamda görmüş olduğunuz dabakhane deniyor. Elazığ Harput'tayız. Burada şifalı su var. Çok soğuk. İçine giriyorsun böyle. Üç tane aşağıda e, çukur gibi bölümü var. Her birine üçer kez dalıyorsun. Gerçekten çok soğuk bu arada. beş derece falan su. E, daldıktan sonra da orada böyle bir arınmayla ilgili bir inanış var. Buraya da dabakhane şifalı su deniyor. Serkan ve arkadaşıyla geldim. Şimdi onlar beni gezdiriyorlar burada. Çok acayip anılar birikiyor tabii. Ben ilk defa Ankara'nın daha doğusuna geldim. Ama hoş, güzel. Ee, en son da ben çıktım şimdi oradan. O dabakhaneden. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Bakalım burayla ilgili bazı anılarımız var. Bunlarla ilgili sohbetler yapacağım. Kendisine de soracağım sorular var. Oo. Evet. Kendileri de buradalar. Selamun aleyküm. Evet, şöyle tanıtayım. Yasin arkadaşı ve Serkan Bey. Bir sohbete hazır mıyız?
Evet.
Bir ayarlama yapayım, görüşürüz.
Oo Korhan Bey, hoş geldin Elazığ'a.
Oh, hoş bulduk. Elazığ sen niye böyle uzun durdun bir anda ya?
<laughs> Selam arkadaşlar.
<laughs> Benim Elazığ'da boyum kısaldı arkadaşlar biraz.
Evet.
Serkan Bey'in de kendi topraklarında boyu uzadı. İyi görüntü. Kadraj yerinde mi? Tamam, süper.
Burası kadim topraklar Korhan Bey. Anadolu toprakları böyle şeye benzemez.
Vallahi gördük bu toprakları. O demin gösterdiğim şeyden çıktım, havuzdan. Yani biraz güneş enerjisi alayım diye de şortlayım. Yukarıdan motordan birisi horul horul geldi böyle. Hı falan ne dedi? Arkada soyunsanız, ya arkada kurulansanız falan filan dedi böyle. Burada aileler geçiyor dedi falan. Ya düşününce haklı ama şeyde tuhaflık oluyor. Bu üslupta ha böyle serzeniş sanki orada ben de hayır diyeceğim ve kavgaya tutuşalım gibi böyle bir zemin yaratılıyor falan. Ama mesaj biraz doğru olabilir. Biraz burada böyle şeylik var herhalde.
Evet, burada ya öyle değil de burada şey var.
Efelik mi yok ya böyle bir racon.
Şimdi e, deniz kenarı olmadığı için aileler de buraya geldiği için o adamın e, tereddütü şu, hani seni aslında çıplak görme tabii, şortla gördü.
Hı.
Aslında din, dinde erkeklerin şort göbek deliğinden dizine kadar normalde açık ama onu idrak edemedi.
Ya dinle alakalı mı beni uyardı o?
Tabii, tabii o hani eşi, karısı, çocuğu seni görmesin. Yani böyle bu insanların içine böyle çıkmasın diye Rahatsızdı dedi.
Hmm.
Aile geçer dedi arabasıyla dedi.
E bu deniz kenarındakiler aileler aile değil mi? Onlar ne?
İşte o burada böyle bir kültür var. O adamın kültürüydü.
İşte kültür yani bu. Sanki orada Müslüman yokmuş gibi deniz kenarında.
İşte ama seni öyle gördü adam.
O beni hiç göremedi bence. O kendisiyle problemi var da. Çünkü üslup yanlış. Mesaj doğru olabilir. Ama bir adam da vardı. Şimdi Serkan bana şey diyor. Hani az çok bilenler, hatırlayanlar vardır. İşte ben eskiden işte agnostiktim. Hani bazen ateist de olabiliyordum. İçiyordum, ediyordum falan. Bir sürü bağımlılıklar, alışkanlıklar falan. Sonra bıraktım, tövbe ettim. İşte Kur'an okuyorum. İşte böyle dualar ediyorum. İşte Allah inancım var en azından. Serkan'a diyor ki bu hikaye diyor <laughs> şeyde bu topraklarda Elazığ'da veya Doğu'da çok tutar diyor. Bana biraz tuhaf geldi açıkçası. Hani bu benim kendi kendime yaşadığım bir şey diye. Neydi o çaycı? Ek, Ali Ekber.
Evet. Şimdi e, Korhan.
Böyle sakallı böyle bir hacı abiyle tanıştık orada.
Korhan'ın şimdi eski hayatı biraz e, karışık olduğu için ben hep Korhan'a diyeyim yani Korhan e, şimdi bizim e, Anadolu kültüründe böyle sonradan dönme olaylarını mesela hani Müslüman olmuş işte e, ateistken ya da inanmıyorken ya da e, başka inançtan böyle dönmesi bizim için çok değerli ve önemli. Yani biz öyle tarz o insanlara biraz daha böyle samimi davranırız. Çünkü İslamiyet'i sonradan tanıdığı için.
Hmm.
Korhan'a ben diyordum yani senin bu şeyin burada e, güzel tutar diye.
Aynen ya.
Bir çay ocağına gittik. E, şimdi benim oğlum var. İşte Korhan. E, bir de ben çay ocağına oturduk. E, çay ocağının sahibi de çok tatlı böyle sakallı hoca hani namazında e, biriydi. Belli ki yani nur yüzlüydü. Zaten iyi biriydi. Yalnız bize bir e, şey oldu. Şimdi benim oğlanda küpe var. E, bende küpe var. E, masa biraz garip. Benim saçlar uzun. Korhan böyle oturuyor. Şimdi üçlü bir şey görünce şaşırdı bir, bir anda. Ya dedi siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Şimdi ben de ha, şu an boştayım. Yani yaptığım bir iş yok. Şimdi düşündüm desem ki hani ben YouTube videoları çekiyorum. Hani anlayacak mı demesem ben sanki yalan söyleyecekmişim gibi. Ha bir mesleğim de yok şu an boşta olduğum için. Ya dedim ki biz şey yapıyoruz. YouTube videoları çekiyoruz dedim. Peki dedi hani hangi konuda ne çekiyorsunuz? Konunuz ne deyince ben de dedim bu arkadaş dedim eskiden dedim ateistti. Ha içki, sigara, her türlü pislik vardı bunda dedim. Allah'a da inanmıyordu dedim. E, ben de tam tersi dedim beş vakit namaz kılıyordum, oruç tutuyordum dedim. Hani ben de bir İslami şeyin içindeydim. Ama evet,
Böyle dinliyor adam bu sırada. Daha da he- şey oldu yani konu ilgisini çekti ama böyle durdu orada. İnsanlar var, bir müşteriler var ama kilitlendi masaya.
evet o böyle biz oturuyoruz o ayakta bizi dinleyince konu şey oldu. Ya dedim ama arada dedim üç tane zaman geçti dedim. Ee, ben dedim içkili bir kafe açtım. Hani namazı orucu bile askıya aldım. Ben başka bir dönüşüm yaşamışken kınadığım hani ateist olan, alkolik olan bu arkadaş dedim bir anda dedim geldi.
E, bendeki değişimi görünce Serkan sen alkollü yer mi işletiyorsun deyince ben de ona ne oldu, sana ne oldu dedim. O da dedi ki ben işte Kur'an okuyorum, namaza başladım, oruç tutuyorum deyince biz tekrardan böyle hani bu kınamanın şeyini anlattık. Hani insanları kınamam. Adam da gözleri doldu. Hani Korhan'ın böyle.
Elhamdülillah böyle yap. Elhamdülillah. Ama böyle kaşlar gözler dolu, kaşlar böyle üzgün surat oldu ama böyle hissettim ben de dedim ki vah, vah gerçekten öyleymiş dedim. Yani adamın ağlamasına böyle şey ramak kaldı yani. Duygulandı. O da kendi anısını anlattı ondan sonra.
Evet, sonra işte öyle olunca çok duygulandı adam da. Sonra hatta o da dedi ki ya dedi aslında dedi insanları dedi kınamamak lazım. Hani kınadığınızda dedi kınanıyorsunuz dedi. Evet dedim, bak benim başıma geldi dedim. Tam bir ters dönüş oldu dedim. O dedi ki ben de dedi bundan bir dedi yirmi yirmi beş yıl önce dedi e, camide dedi abdest alıyordum dedi. Namaz kılacaktım dedi. Orada da bir genç çocuk vardı, bir adam vardı ve dedi böyle küpesi vardı dedi. Benim küpemi göstererek. E, dedi ki ben de dedim ki ya içimden sen erkeklikte ne zarar gördün? Hani niye e, küpe takıyorsun diye diyor, bayağı adama şey yaptım diyor böyle. İçimden diyor sinirlendim. Sonra diyor bir baktım ki diyor evet adamı kınamış küpe olduğu için.
Kınamış yani.
Sonra diyor bir baktım ben camide namaz kıldım. Bir baktım ki adam benim ön safta, o da namaz kılınca diyor ben orada anladım ki hani kimseyi kınamamak lazım. Yani kimsenin şekline, e, şemaline bakmadan insanların gerçekten iç dünyasını da bilemeyiz yani. Biz de bazen e, çok güzel insanlarla karşılaşıyoruz inanın ki. Bu ara mesela müthiş bir görüşmeler oluyor. Böyle bir görüşme trafikleri var. E, ve namaz, e, böyle Kur'an şey e, konusu açıldığı zaman da e, çok güzel insanların namaz kıldığını ama şekilde baktığın zaman e, öyle bir insan görünmediğini görüyoruz. Yani işte yargılıyoruz aslında ya da e, o anki yüzeysel durumuna bakıyoruz. E, bu güzel bir şey değil.
Yani şey güzeldi ama adam mesela onu ön saf mıydı?
Kalbe bakmak lazım.
Sahaf mıydı?
Evet, saf.
Bende cami kültürü hiç yok ya. Ee, ön saflarda onu gördüğü zaman e, caminin çıkışında da hani ona demiş ki yani gitmiş yanına, arkadaşım demiş ben çok büyük bir şey yaptım demiş, hata ettim demiş. Senin senin tipine baktığımda demiş e, sanki sen e, işte kafirsin ya da işte Allah tanımazsın diye bir kınama yaptım. Hatta senin işte ne bileyim erkekliğinle ilgili de şey yaptım diye bir e, itirafta bulunmuş ve ondan sonra bunlar sarılmışlar. Adam aslında bunu itiraf edilen yani o uzun saçlı küpeli olan direkt bu bizim hacı abiye sarılmış. Çok teşekkür ederim demiş yani. Çünkü oradaki o şeyi, e, dürüstlüğü görmüş. Belki orada onun hoşuna gitmiş, bilmiyorum.
Evet.
Hoş bir anıydı. Ama burada da biz neyi fark ettik? Gerçekten e, ben agnostik dönemde İslam denildiği zaman aklıma IŞİD veya tamamen cehalet, tamamen böyle e, başkasını kınayan, küçümseyen ama Allah'a kendi tek elini almış insanlar olarak görüyordum bu. Ama bütün dine mensupları böyle görüyordum. Bağnaz, dogmatik yani asla sorgulamayan.
Ama esas sorgulamayanlar bazen bu ön yargılara sahip olanlarmış ki onlardan bir tanesi de bendim. Neyse ki çok şükür gerçeği sana Tanrı veya Allah, zaten Allah veya Tanrı dememizde bile burada bir sürü tepkiler geliyor.
Evet, sana kızıyorlar niye Tanrı diyor diye.
Hani niye Tanrı diyorsun? Çünkü o zaman God, God diyesim geliyor bazen veya gosh, Almanca bir sürü kelime var. Yani işte bu kelimelerin şeye takılmak, onun kulağındaki küpeye takılmak, yani esası bırakıp da arkadaki detaylarla boğuşmak, valla bize ne faydası var bilmiyorum yani.
Evet, şekilde kalıyoruz. Yani dediğim gibi ben de her zaman bazen konu geçtiğinde söylüyorum. Yani İslamiyet'te böyle bir sakala, cübbeye teslim etmememiz gerektiğini, yani yolda yürüyüp o dövmeli ya da küpeli ya da daha e, farklı açık giyinen bir kadını gördüğünüz zaman hani onun İslam dışı yaşadığını ya da ön yargısını yapma hakkımız yok. O insanın içinde kalbinde neler olduğunu bilemiyoruz. Yani o yüzden e, insanları herkesi kınamadan, ön yargılı davranmadan bence böyle barış içerisinde sevme. Çünkü kalbinde ne olduğunu e, biz göremiyoruz. Bunu fark ettik. Yani biz de yaşadık zaten. Kınanınca kesinlikle e, başına da geliyor.
Ya ben de şu açısından bakıyorum. Mesela ben de sarıklı, cübbeli birisi gördüğümde, hani buradakiler ya da işte bu hani inançlılar dediğimiz nasıl şeylere bikini gördüğünde ya da böyle şort gördüğünde böyle bir kınama yapıyorsa, aynı kınamanın diğer ref şeyi de yansıması da aksi de, hani ben mesela cuma namazında o camilerden dışarı taşıp da kartonlar üzerinde namaz kılanları gördüğümde abi yapmayın ya bunu falan diyesim geliyordu mesela. Hani şov mu yapıyorsun yani, evinde kıl bilmem ne kıl falan, ama o insanlarla tanışmaya başladığında, hepsi için demiyorum. Ha, ya ateistin de Müslümanın da içerisinde kandırmalar veya ikiyüzlülükler mutlaka oluyor. Ama hepsini bir sınıfa toplayıp tamamen reddetmek, tamamen kınamak ya da hepsini bir yargıda birleştirmek çok yanlış yani.
Aynen öyle.
O hacı görünümlü kişilere ben mesela sinir olurken şimdi bir tanesiyle sohbet ettiğimde inanılmaz bir yufka yürek, inanılmaz bir tolerans, inanılmaz bir kucaklaşma e, niyetini okuyabiliyorum artık kalbinde. Ama aynı biçimde bir başkasına baktığımda aynı sarıkla onda da o yargılamayı görebiliyorum. Ama ikisini yan yana koyduğumda e, hiçbir fark yok kıyafetlerinde, sakallarında. Yani sen veya ben kalbi göremiyoruz. Niyetleri çok iyi okuyamıyoruz. O yüzden bu yetersizlikle birilerine de yargıda bulunamayız. Yani böyle bir yetkimiz yok.
Ve zaten hep ters köşeye yatıyoruz yani. Bilmiyorum siz farkında mısınız bunun?
Evet, o yüzden de belki de hani böyle e, insanlar birbirini uzaklaştırıyor birbirinden.
Aynen.
E, gerçek hani böyle aydınlanacak ya da böyle bir fayda alacak insanlar da birbirine aynı masada buluşmuyor. Belki hani e, biraz hani inancı zayıf olan biri mesela saçı sakalı ya da e, sarığı olduğu için o adam ondan kontağı kurmuyor. Belki ondan alacağı bir cümle onun bütün hayatını değiştirecek ama e, yargı hani şekile bakarak ondan uzak duruyor. Ya da o dini bilen o alim insan e, belki o kişinin hayatına dokunup onun belki bütün o yaşadığı alkol, uyuşturucu bütün bağımlılıklardan hani kurtulması gerektiğini e, sağlayacak kişi de onun o şeklinden uzak duruyor kendini. Aslında bu da haksızlık olmuş oluyor. Yani İslam bence hani biz barış içinde olmamız lazım. Yani müdahale etmemiz gerekiyorsa insanları böyle ayrıştırmadan e, bütün dünyadaki insanlara yardım edebiliriz. Ben yurt dışından gelenlere de şifa yapıyorum Korhan Bey.
Oo. Misyonerliğe bakınız ya. Ama sen dünyanın en kınayan insanı değil misin ya? Şekle bakaraktan.
Evet, öyle bir dönemim oldu. <laughs> Yani kınadım hep. Ama her kınadığımda başıma geldi. Yani Mevlana Şems'i bile kınadım. Ee, dediğim gibi yani neyi kınıyorsanız o başınıza geliyor. E, lütfen bu videoyu izlediğinizde sokakta gördüğünüz insanları ya da bir duruşu olan insanları önce bir tanımaya da çalışabilirsiniz. Belki görüntüsünün altında başka bir insan yatıyordur. Ona dokunmanız gerekiyorsa kendinizi geri tutmayın, o kişiye dokunun.
Ben bu videodan şunu çıkardım. Şimdi kınadığımız şey başımıza mı geliyor?
Evet.
Ben arkadaşlar zenginleri acayip kınıyorum şu anda. Başladım kınamaya. Ee, zenginleri ve sağlıklı olan, mutlu olan insanları çok net bir şekilde kınıyorum.
Evet, zenginlik çok kötü Korhan Bey. Ben de hiç asla zengin olmak istemiyorum.
Sen de kına. Tamam. Allah yani böyle olmaz. Sağlıklı olunmaz, zengin de olunmaz. Yuh. Tüh.
<laughs> Zenginliğin kapısını açtın Korhan.
Peki ne kadar sonra bu kınamanın şeyini görüyoruz?
Artık kınama şiddetine göre ne kadar doğrusan.
Şu videodan sonra böyle zengin, gidip zenginleri biçeceğim.
<laughs> Bakalım neler olacak. O zaman göreceğiz.
Evet arkadaşlar şöyle e, gene bir durdurayım. Evet Serk-, e, Serkan Bey, siz bir veda edin isterseniz. Ben de son bir kez şuraları bir göstereceğim.
Evet, e, Korhan'ı çok korktuğu doğu topraklarına getirdim. Burada onun ön yargıları vardı. Şimdi yavaş yavaş Elazığ'ın ne kadar misafirperver ve modern olduğunu <laughs> görecekken az önce şortla diye uyarıyı da aldı.
Yani gördük, gördük az önce adam motorunu, motorunu üzerime sürecekti.
Demek ki bir toplum baskısı daha devam ediyor bu topraklarda halen. Bir otu kontrolü var. İyi oldu. Ben e, Korhan'a buraları gezdirmeye devam edeceğim. Bakalım gezi devam ediyor.
Mikrofonu açık, arkamdan konuşursan duyarım.
Dedikodu yok Korhan Bey.
Dedikodu yapın. Evet arkadaşlar, Görüşmek üzere. Ee, şurayı son bir kez de böyle yeşilliğini size arka planda göstereceğim. Gerçekten Elazığ'da ilk neyi fark ettin derseniz her yerinde su var. Yani Fırat burayı asla yalnız bırakmamış ve her damarlarından suları buraya taşımış. Ama buz gibi sular, çok güzel sular. Burada içme suları da harika. Bakın sesi duyuyorsunuz zaten. Bak. Sadece pis. Yani sigara izmaritleri ve çer çöp çok fazla. Serkan Bey, o konuyu da ayrıca işleyelim bence, e, çer çöp meselesini. Senin mikrofon kapalı değil mi? Ha. Kendinize iyi bakın.
Sen orada kapanış yapacağım diye ben şey...
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
İşte Korhan, bir de ben çay ocağına oturduk. Çay ocağının sahibi de çok tatlı böyle sakallı hoca, hani namazında biri. Masa biraz garip. Ben saçlar uzun. Korhan böyle oturuyor. Şimdi üçlü bir şey görünce şaşırdı bir, bir anda. Ya dedi, siz ne iş yapıyorsunuz dedi. Şimdi ben de desem ki hani ben YouTube videoları çekiyorum, hani anlayacak mı demesem ben sanki yalan söyleyecekmişim gibi. Ya bir mesleğim de yok şu an boşta olduğum için. Ya dedim ki biz şey yapıyoruz, YouTube videoları çekiyoruz.